Herkese selam arkadaşlar. Bugün internetten sipariş verdiğimiz plastik restore edici deneyeceğiz. Bakalım nasıl etki gösterecek. Öncelikle bakın, aynamızın plastiğini görüyorsunuz. Motorda deniyorum. Daha sonraki videolarımızda tabii ki de e, araba içindeki göğüste de deneyeceğiz. Kutunun içerisinden bir adet sünger. Evet, bandrolü de şu an fena değil içerisi. Kutu gayet temiz ve özenli. Kullanım kılavuzunu kenara koyduk. Şimdi içerisinden bir adet e, değişik bir sünger çıkıyor. Süngerin uç kısmı biraz ince. Tabii tutamaç kısmı gerçekten e, bizim işlemi yaparken işimize yarayacak şekilde tasarlanmış. Evet, şimdi kutumuzda şişemiz bu. Cam şişe içerisinde geliyor ve uygulayacağımız bölgeye on damla damlatacağız. Ve on damladan sonra nereye uygulamak istiyorsak orayı dairesel değil, çizgisel şekilde doğru, doğrusal olarak süngerle sileceğiz arkadaşlar. Bakın, ben enlemesine doğrusal olarak yapıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra anında bir e, bezle de silebilirsiniz. Yaklaşık bir dakika sonra hemen bezle silebilirsiniz. Ben şu an bezle silmeyeceğim. O yüzden çok hani önemsemediğim için bu kısmı size maksat temizliğini göstermem. Bu işlemi yaptıktan sonra bakın hemen etkisini göstermeye başlıyor arkadaşlar. Diğer aynadaki plastiğin de şeklini, rengini görüyorsunuz. Kalanları da buraya alıyoruz. Doğrusal şekilde hamlelerle kapatıyoruz. Toza karşı yüzde yetmiş etkili. Bu işlemimizi yaptıktan sonra eskisiyle yeni halini de göreceğiz. Bakın parlamaya başladı ve gerçekten orijinal rengini de almaya başladı plastik. Şimdi e, motorun arka tarafında plastik değil, yarı plastik gibi bir, bir aksam var. Oraya deneyeceğiz. Bakalım ne kadar etkili olacak burada. Onu da görmüş olacağız. Aynı zamanda da deri kısmının oraya da biraz uygulayacağım. Şu an on damlaya yakın. Evet, orayı da alalım. on damla yeterli olacak bir parça uygulayacağımız yere göre. Bu işlemi yaptıktan sonra da ki aradaki farkı da sizler de görmüş olacaksınız arkadaşlar. Evet, temizleme, parlatma gayet başarılı arkadaşlar. Deriye de aynı şekilde uygulayabiliyoruz. Ama ana konu plastik olduğu için, iç aksam olduğu için sert plastiklerde daha etkili olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sizler de bu ürünü almak isterseniz tabii ki de açıklama kısmında e, nereden aldığım, ne kadar aldığımı da göreceksiniz. Gerçekten işe yarar bir ürün arkadaşlar. Araba için yapmış olacağımız ön göğüs videosunu da izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.